Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Eğer benim kanalıma ilk defa görüyorsanız abone olmayı unutmayın. Bugün sizinle birlikte harika bir Amerikan donut tarifini yapacağız. İnanın bana yüzde yüz başarılı. Yaptığınız zaman kesinlikle kesinlikle bana teşekkür edeceksiniz. Az malzemelerle müthiş bir şey çıkartacaksınız. Merak ediyorsanız başlayalım. Malzemeler: üç yüz yetmiş beş gram un, yedi gram kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir yumurta, bir tane şekerli vanilya, otuz beş gram tereyağı, elli gram toz şeker, yüz yetmiş beş mililitre süt ve iki yemek kaşığı su. İlk olarak maya su içinde koyup karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra bir bardakta koyuyoruz ve süt ekliyoruz. Karıştırıyoruz ve on dakika böyle bekletiyoruz. Şimdi beklettiğimiz süt koyuyoruz. Yumurta ekliyoruz. Tereyağı ekliyoruz. Karıştırıyoruz bunları. Şimdi unun yarısı ekleyeceğiz. Toz şeker, tuz ve ben böyle bir, bir şeyle karıştıracağım. İsterseniz siz kendi ellerinizle de karıştırabilirsiniz. Kalan un ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz.
لو زعل أنا بصالحه، حبيبي بالقلب صاير مطرحه. شو حلو حبيبي شو حلو، هالقمر شوفوا ما أجمله، بس أنا عبالي دلله وحياتي ما حدا.
Sonunda bir tane vanilya ekleyip karıştırıyoruz.
إذا بتسمحوا واستحوا ما بقى تجرحوا، لو زعل أنا
Şu anda şu anda hamurumuz hazır. Şimdi burada un serpileceğiz. İyice ve hazırladığımız hamur koyacağız. Şimdi biraz ellerimizle yoğuracağız hamurumuz. Hamur yumuşak olacak ama ellerimizle yapışmayacak.
حبيبي شو حلو هالقمر، شوفوا ما أجمله، بس أنا
Şimdi pürüzsüz bir top yapalım. Bu şekilde. Ve yine bir büyük kase biraz un koyalım altta. Ve hazırladığımız hamur koyalım. Şimdi streçleyip yaklaşık bir buçuk iki saat e, bekleteceğiz böyle. Hamur gördüğünüz gibi iki kat oldu. Göstereyim. Baya güzel bu güzel dinlenmiş. Hamur çok kalın olmaması lazım ve çok ince de olmaması lazım. Yani yaklaşık bir santimetre kadar.
Şey alıyorsunuz, e, pişirme kağıt alıyorsunuz, böyle kesiyorsunuz. Onları hazır kenarda koyalım. Bir bardakla böyle kesiyoruz.
كتير حكي ما بقى تطرحوا، ما بقى تجمعوا.
Şimdi böyle bir küçük bir şeyle bu krema ucu şu ortalara keseceğim.
تسمحوا واستحوا ما بقى تجرحوا، لو زعل أنا بصالحه حبيبي.
İlk olarak şu artan hamurları alacağım. Onları da tekrar kullanacağım ama önce hamur biraz dinlenmesi gerekiyor tekrar.
بس أنا عبالي دلله وحياتي ما حدا بقى يزعله. واسمحوا إذا بتسمحوا، واستحوا ما بقى تجرحوا، لو زعل أنا بصالحه حبيبي بالقلب صاير مطرحه. واسمحوا إذا بتسمحوا، واستحوا ما بقى تجرحوا، لو زعل أنا بصالحه حبيبي بالقلب
Şimdi bu şekilde donutları dinlenmesi bırakacağız. Ee, ve soranlar neden bu kağıt kullandım, ben size şimdi anlatacağım. Çünkü eğer bu kağıt kullanmazsanız e, kızartırken şekli değişir. Onun için böyle koyacağız kızartırken, sonra bu kağıt çıkartacağız. Ben size göstereceğim. Donutlar bu şekilde kabarınca artık pişirme sırası geldi. Sanırım artık yağ bayağı sıcak oldu. Şimdi böyle önce göstereyim. Bu kağıtla koyacağım. Kokusu çıktı, yani mükemmel. Şimdi yavaş yavaş şu gördüğünüz gibi kağıt çıkartıyorum.
Ve yanında yine koyacağım bir iki tane. Hem işimiz kolaylaştırıyor hem de donatların şeklinde bozulmuyor. Elimizle alsak kesinlikle bozulur. Çeviriyorum. Ops. Bu şekilde. Şimdi artık çıkartıyorum. Bakın iki taraftan bayağı güzel kızarmış. Burada şeker ve e, tarçın karıştırdım. Donutları sıcakken şu şekerden geçiriyoruz. Çikolata benmari, e, benmari şeklinde erittim. Ve donutları bu şekilde. Timur sen de şu anda iş. Hadi sen yap. Ellemene gerek yok. Heh, yukarıdan, üstten.
Devam et. Biraz daha koyabilirsin Timurcuk.
Yani ben az koy dedim ya, o yüzden az koyuyorum.
Elinde mi yapıştı? Çünkü çikolataya dokundu ya.
Bazıları... Hayır, çikolata bu kadar yeter mi?
Evet.
Arkadaşlar sona geldik.
<laughs>
Em, şu an,
Eline çok yaklaştırma. O zaman çikolataya dokunmayacaksın.
şu anda annem söylemedi, ben dedim. Biz şu anda annemle birlikte ben sadece süs yaptım, o da yaptı.
Tamam.
Siz de tarifini almak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bunu sevmiştiniz, sevmişsinizdir.
Tamam. Biraz yardım edeyim.
Yeter bence. E, o
Onlar da yapacağız da.
bu kadar yeter bence. Onlara göstermek.
Gördüğünüz gibi donutlar bu şekilde. Ee, hakikaten çok güzel, çok güzel oluyor. Ee, yapmanıza gerçekten tavsiye ederim. Şimdi göstereceğim. Bakın. Çok hafif ve yüzde yüz başarılı. Videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Ee, yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Unutmayın, her zaman e, yorumlarınız ve like'larınız e, beni daha şey enerji ve bana enerji veriyor. Onun için yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok seviyorum sizi.